Hele keyfe.
Tövbeler.
Gerçekten çok uysal ya.
Kız bu ne?
Maşallah dede.
Bu ne kuzum benim he.
Ay çok tatlış.
Hele ellerini nasıl tutuyor Ebru.
Bastın mı?
Yerlerin bakışlarına bak şeyin, A- Asel'in.
Video almıyor. Ha, alıyor.
Hele o da onlara bakıyor. Allah'ını seversen ya. Her çeşit incelir ha şimdi.
Niye bu mama?
Miyav'ı da mı yıkayalım? Ama o sevmez ki su.
Bana.
O seviyor evet.
Eylül abla kediyi de mi yıkasak?
O köpek suyu sevmez de koşmuyor bak. Bak Ferhat köpeği su atıyor kaçıyorlar.
Kediyi de yıkayacak.
Yoksa kaçmıyorlar. Bu hiç ses çıkarmıyor ya.
Yok köpekler.
Her zaman mı böyle yeni mi?
Bu ikinci.
Yüzünü bu tarafa döndü.
Ya.
O benim kuzum. O benim tatlım. Banyolar mı yaparmış benim patim? Benim kuzum, benim aşkım. Keyiflerdeymiş yavrum. Seni çok seviyorum yavrum. Aşkım, çiçeğim. Bebeğim, minnoşum.
Hmm.
Banyolar yaparmış benim kızım. Oğluşum banyo yapıyor oğluşum.
Ne güzel. Hayrını satarsanız
Hoşuna gitti görüyor musun?
Yağmur gelir durur inşallah.
Ya gördün mü? Ya merhametten başka iyi bir şey yok.
Hadi bir de akçaya yağsın.
Yavrum benim. Çiçeğim benim. P- p- şey gibi evi var. Kral gibi evi var kız oğluşumun.
Dön bu yanına.
Bak bak pati.
Gel gel.
Pis pis diyor ya.
Pati aşkım.
Fatih. Fatih.
Hadi hadi hadi.
Kuzum. Pati.
Köpük olmuş evet.
Canım. Ağzını açıp da ısırma bilmiyor benim oğlum.
Şunun tatlılığına bak.
Ayakkabılarını bir sil ıslak mendille.
Heh.
Hele hele Ebru Ebru ona bak. Bak bak. Saçını okşuyor.
Heh. Burnunu öp Asel, burnunu öp.
Hayır öpme öpme.
Burasını öp.
Öpme öpme.
Burnunu öp Asel. Burnunu öp bak seni kokluyor, koruyor seni yavrum.
Öp öp.
Çocuğum olduğunu biliyor ya.
Tabii koruyor onu.
Bak bak ağzını.
Hı.
Yapma öyle.
E bir şey yapmaz ki. Çocukları biliyor köpek.
Vay vay vay.
Yoksa battaniye vardı.
Üç dakika olunca yeter.
Allah aşkına.
Durulama mı yapacaksınız kızlar? Tamam. Oho
Başından git, başından git.
Oho.
Heh.
Gözlerine gitti.
Yıka yıka. Oh, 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 oh.
Hele hele gözlerine gel.
Hele kalk ayağa kalk. Pati.
Pati kalk, pati içeri. Yere.
Heh.
Şey.
Yakar ama. Gözünü yak.
Anne gözü acır.
Hadi.
Kalk.
Kalk, pati kalk.
Kalk.
Dök dök ha.
Kalk kızım. Oo, keyfine bak keyfine.
O kalkmak istemiyor ki.
Sıkmak istemiyor suda.
Önce şu pis suyu dökse miydik böyle ama?
Oo.
Gözü.
Bir tane daha su doluyordu onun.
Güzeller güzeli yavrum.
Anne bir git bak ki su dolmuş mu? Kalk.
Ilık suyla mı yıkıyorsunuz?
Dolmuştu da get.
Ha, sıcak.
Anne getirsene su dolduysa banyodaki.
Kaldırayım mı? Ne kovayla mı?
Evet.
Hele bir kalk Pati kalk. Kalk.
Oo.
Elif ben tutayım sen bir suyunu dök olur mu?
Oo. Oo kuzuma.
Hele annenin şeyine.
Oo.
Hmm.
Asel geri çık aşkım.
Evet varmış olmuş.
Anne şu kafasındaki böcek.
Ana.
Tabii halısı nerede?
Anne halısını sarar.
Tamam saracağım. Yüzünü kurulayım.
Ne kadar uysal maşallah ya. Hmm, işte de kurulanacak.
Bembeyaz güneşti. Güneşti bembeyaz oldu.
Bak bak bak.
Şefi aradı.
İçindeki soru.